Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynayacağız. Yanımda şey var, yeğenim var. Şu an o telefon bakıyor ama ben sandık açılımı biraz daha turlayacağız yani. Şu an yorumlara hiçbir şey gelmedi. Üçüncü videomu çekiyorum Clash Royale. Üçüncü videom bu tabii ki bu ya bu bu video yarın gelecek. Yani yarın atacağım videoyu. O yüzden bugün çekip yarın atacağım. Yani yarın pazar, öbür günde okul var. Pazartesi günü. Yani okuyan varsa iyi dersler diyorum yani. Kaçıncı sınıfsınız? Kaçıncı yani çalışkan mısınız? Yorumlara yazın yani işte. Bunlar ne ya? Ben bunları bilmiyorum ben. Neyse sandık açılımı ilk defa destansı çıktı be sonunda. Ama üçü de dandik. Neyse yapacak bir şey yok. Açacağız. Bir şey çıkmaz bunlardan. Arkadaşlar durun bir sesini kısıp geleceğim. Evet kıstım. altı iskeletler. Bir goblin kulübesi. Şu an ilk kartlarımız. Yeni kart şu an daha çıkmadı. Altın. Minyonlar. Bir mini P K. En son destansı açacağım. Ee, altın yüz elli tane. Barbaralar altı tane. Bir tane koçbaşı. Of. Oha! bin iki yüz üç, bin üç yüz altın verdi lan. Of. Aha dört iskeletler. dört bombacı. beş goblinler. bir alev topu. on bir okçular. Hadi lan güzel bir şey çık. üç. Tüh. Bir şey çıkmadı. Neyse altı tane mini pekka açıldı. Yapacak bir şey yok. Bu kadar bir şey çıktı yani. Çok da çıkmadı. Yükseltelim bari de. Heh şöyle. Minecraft video, videosu gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız tabi. İstemiyorsanız atmayın yani. Ee, evet şimdi maç at at atacağız birkaç tane. Tabi yenilebiliriz çünkü artık zorlaştı oyunu. Oyun zorlaştı bayağı. Haydi bismillah oynayalım şimdi. Hadi arkadaşlar başlayalım. Kartları değiştirmeyi unuttuk lan. Neyse yapacak bir şey yok. Oynayacağız artık. Yani bir şekilde oynamaya çalışacağız. Kartları biraz dandik. Of devi direkt götürdük ya. Bura. Aa ben bu kalabalıkla yenerim ki ama o kattığı zaman yenemeyeceğim. Yani böyle bu şekilde yenemeyeceğim. Ama canım bayağı bir azaldı. Sadece ben hasar vurdum.
Arkadaşlar arkadan süpürge sesi geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Evi temizliyorlar. Ben şu an evde değilim de. Edirne'deyim. Hayır. Hayır çarpma. Çarptı ya. Yapacak bir şey yok. Çarptı. Artık çarptı. Neyse o, o kuleye biraz hasar verdik. Hemen P K bırakmam lazım. İksirim bitti lan. İksirim bitti. İşte bu. O kale yıkılacak. Bir tane vuracak. Ya da iki tane. Ya hadi be, son anda. Neyse bayağı bir hasar verdik. Ana kaleyi yıkamıyorum sadece ben. Gel lan buraya. Of, bütün şeyleri götürdüler ha. Hayır ya. Var var bıraktı. Sıra. Ama hepsini öldürdük. Hepsini öldürdük. Ohoho. Üh. Yeter. Lan oğlum bak delirtme lan beni. Ya yine koçbaşı bıraktı bu ya. Ama iksir de kalmadı. Sadece bununla mı yeneceğiz bunu? Sadece bir okçuyla yeneceğiz ya. Yık. Yıkamadık. <laughs> Uf, iki yerden hasar verdim bayağı. İki kule kaleyi yıkabilirim şu anda. Öyle böyle değil. Kalabalık yaparak yenerim ama. Goblin ordusu. Ama Valkyrie olduğu zaman ya işte olmaz. Valkyrie olduğu zaman olmuyor. Evet arkadaşlar. on, dokuz, sekiz. Oho yendim bile ben. İstediğin kadar saldırı. İki şeyi yıktım. Ana kaleyi bir türlü yıkamıyorum ben. Ama yeniyorum en azından. Yapacak bir şey yok. Evet. Arkadan orası geliyor. Kusura bakmayın. Altın sandık çıktı bir de. Efsanevi çıkmaz ama. Neyse. Yapacak bir şey yok. Of. Bir şey verdi. Altın. Ha. Neyse. yirmi beş altın dev sandık. Sonra Büyücü Vadisi'ne geçiyoruz sayın seyirciler. Sonra başka kartları alacağız. Geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi bir başta atacağız. Başlayalım. Sonra bütün sandıkları açacağız. Ee, zaten arkadaş Brawl Stars video çekmiş. Like atıp abone olmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın işte. Yanlış söyledim ya. Kaleye hasar verdi ya. Of. O da şey. Hayır. Hayır. Ya öf. Yenileceğiz. Çok kötü. Yo, belki yenilmeyeceğim. Görürsün şimdi, yenilmeyeceğim. Ama bunu bırakmasaydı yenilmeyecek. Bunu bırakmasaydı işte olmayacak. Çok da hasar veremedik. İksir de olsun o gelene kadar. Ama iksir dolana kadar. Oho. Neyse, yapacak bir şey yok. Ama adam bir şey bırakacak. Kesin bir şey bırakacak belli. Pekka'ya bir şey bırakabilir. Biliyorum. Gelin hadi lan. Gel gel gel. İyice gel. Gel. Bütün Valkür, Valkür bütün şey barbarları yıktı. Hayır. Neyse bir kere burada. Ama ben de bayağı bir hasar verdim o kaleye. Gebereceksin. Ya bıraksana yazar. Hadi bir hasar. Hayır ya. Olmadı. Hadi okçular. İyi, iyi oldu en azından. Hadi lan. Oğlum bir okçu yıkıyordu az kalsın. Sadece bir tane okçu. Buraya saldıracağım. Hadi. Sen onları bıra- bırakıyorsun da. Al bakayım bunu yık şimdi. Oho. Hayır ya. Ben mum atarsam ne yapacağım lan? on saniyede. Bir kere vur ya. Güzel. Güzel oldu bu işte. Ben sonunda en azından. Bayağı kalabalık yaptım lan bu ne? Oraya pek bırakırım ki ben. Bu kadar basit, vuramazsın bile. İki tane de slasher bıra- bırakırım oraya. İyi, hepsini yıkar. He, yıkarım ben oraya. Yıkarım diyecektim, yıkamadım ya. Ama kimse yenemez beni. O bomba yıkamayacak zannettim. Ana ana şeyi saldıracağım direkt. Direkt ana şeyi. Anaya saldıracağım. Oraya değil. Benimki yıkılmaz inşallah. Adam bir şey koymazsa yıktım. Öyle şey yok ya. Öf. Adam salmıyor ya. O zaman bombayla atacağız sürekli. Sürekli bomba atacağız. Böyle daha iyidir.
En azından bombayla yıkalım ya. Vuramadı bile ya. Savunuyorum sadece. Bombayı atmak zorunda kalıyorum oraya. Sadece bombayla yeneceğim lan seni. Öyle böyle değil. Adam bile bana saldıramayacak. Neyse ya. Ondan sonra bomba geliyor. Onu da bırakacağım, salacağım ya. Aa, üç kat iksir. Güzel. Onu beni yeneceğini zannediyorum lan. Görmüyorum ya, bıraktım iksiri sana. Goblin ordusu. İki tane de pek olmaz değil mi? Evet arkadaşlar, yeniyorum. İşte bu. Hadi. Bu kadar. İki maç daha atacağız. Ee, tamam. Hadi on dakika olmuş video. İki maç daha atıp videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, o bu adam beni yener. Adamı bekleyeceğim o zaman. Adam direkt bıraktı. Zaten. Adam tak bıra bıra direkt bıraktı. Ama hasar bile veremedim. Evet arkadaşlar, geldim. Süpürge sesi geldiği için çekemedim. O yüzden. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yendik. Şimdi bir maç daha atacağız. Sonra videomuz sona erecek. Bu kadar. Şimdi öbür maçımıza geçelim. Hop geç. Evet arkadaşlar, son maçımıza geçtik. Ne oluyor lan? Adam direkt bıraktı. Gel. Ne yazar? Ne yazar oğlum, ne yazar? Bıraksın. Dev bıraksam ne yazar? Bak dev yaşayamadı bile. Oğlum okuyor, nereye attın ya? Aldım bile o kaleyi. Oho, aldım lan. Çok az askerle aldım. Sok bıçağı götüne. Götü, götüne götüne sok. Madem öyle. Sen kaçın. Önden val Valkyrie salın. Dağıtsın hepsini böyle.
E E <laughs> Yıkamazsınız lan beni. Arkadan arkadan yapıyor. İyi iyi bıraktın. Bomba atmasan da olurdu ama neyse. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Of of of, yıkıyorum. Yıkacağım lan onu. Yıkacağım. Kimse bir şey diyemez. Hemen hemen saldır saldır. Çabuk. Hiç ana kaleyi yıkamadım ya. Sadece ana kaleyi yıkamadım. Hemen oraya yıkmam lazım hemen. Bomba atmazsan sevinirim. Adam saldı lan maçı. Adam maçı saldı. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı yani, bitti, yapacak bir şey yok. Yendik. Neyse, yirmi beş altın alıyorduk, altın diyorum. Taş, taş alıyorduk. Ama alamadık, neyse. Ben bir tur daha oynarım belki. Ama video sona e, video sona ermesi lazım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip like atmayı, videoyu yani abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Allah'a ısmarladık.